Son zamanlarda pop müziğin hareketli ritmine kendimizi kaptırsak da Türk sanat müziğinin insan ruhuna huzur veren parçalarını da büyük zevkle dinleriz. Ama bu şarkıların ne söz yazarlarını ne de bestekarlarını tanırız, hatırlarız. Ta ki bir hastalık ya da ölüm söz konusu oluncaya kadar. Onların bizim için, sanatımız için verdikleri hizmetler ancak o zaman gündeme gelir.
Bir sevda geldi başıma, çek yüreği güzelim, talihin elinde oyuncak oldum. Dinlerken kendimizden de bir şeyler bulduğumuz bu parçalar Arif Sami Toker'in besteleri. Biz Toker'in Türk müziğine kazandırdığı bu parçaları hayranlıkla dinlerken hiç düşünüyor muyuz acaba Arif Sami Toker kim, yaşıyor mu diye? Evet, altmış dokuz yaşındaki ünlü bestekar şu an Balıklı Rum Hastanesi'nde tedavi görüyor. Müzikseverlere ise küskün. Hem kısmi felçli hem de şeker hastası olan Toker bugün ziyaretine gelen dostlarını ağırladı. Üstadın hastane ve ilaç giderlerini karşılayan Zeytinburnu Belediye Başkanı Adil Emecan'ın getirdiği diyet pasta ve şekerlemeleri yedi.
Güzel bana. Sağ olsun, Allah razı olsun size.
Eşinin yanından bir an olsun ayrılmayan Sevim Toker ise bir yıldır tek başına mücadele ettiğini söylüyor.
Büyüklerimizden destek ve yardım bekliyorum. Ee, bunu da istemek herhalde hakkım bir yerde. Çünkü böyle bir değerli sanatçının muhakkak ki desteğe ihtiyacı var.